Ve devam ediyoruz. Nasıl geçti? Nur, Hayat'la Zeynep, Rana Kırmızı.
Evet. Rana'yı kullanmıyorum. İnatla kullanıyorsunuz.
Nasıl? Uyudunuz mu? Önemli olan o.
Evet.
Ya çok azıcık uyuduk. Bir saat falan toplasak.
Yani bir iki saat uyusanız iyi.
Hocam en son ayaklarım koltuğun üzerinde uzanıyordu yukarıya doğru.
Ya 1-2 saat uyusanız o yeter.
Hocam evet ya. <laughs> Ayakları şuraya bir uzatmışız.
Kimin? Neyse, oluyor öyle şeyler.
Aynen.
Uyku var mı?
Hocam uyumadık.
Yok, uyumadık.
Uyumadılar.
Uyuyamadılarsa o zaman 12-1 gibi.
Hayır, ben 3 gün boyunca uyumadan duruyorum böyle gezilerde. Yani gezi öncesi gün yatmıyorum, gezi günü yatmıyorum, geziden sonraki gün uyumuyorum. Ben bu şekilde geçtim.
Ya senin süper güçlerin var. Herkesin yok, bilmiyorum başka. Uyudunuz mu siz?
Hocam biz maşallah
Ben full uyumuşum.
Ha?
kendimiz yaşlı neler gibi hissediyoruz ya.
İyi, çok güzel. O zaman rahat rahat.
Nisa zaten ultra seviye açtı hocam. Şuraya oturdum. Bir daha koymuş kafasını.
Yok zaten o mutluluk hormonu salgılanmış, yüzünüzde o mutluluk görünüyor zaten.
Koptu yani. Gerçekten.
Hocam benim yolculuğum çok güzel geçti.
Allah gerek.
Ben böyle Aleyna bir sürü laf ettim. Uyuma, uyu, uyu, uyu. Kız diyor ki kahve içelim.
Sen uyudun, Alina uyuyamadı.
Ben uyudum, Aleyna uyuyamadı. Ben 1,5 saat uyudum sadece.
İyi.
Yeter bence.
Bu ilk defa gezimize katılan Zeynep'le Akşit.
Hocam.
Nasıl geçti?
<laughs> Güzeldi hocam.
Uyudunuz mu?
Uyuduk ya.
Buraya geliyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydınlar. Gündüz. Seyit Battal Gazi Türbesi'ne geldik arkadaşlar. Bu Battal Gazi bildiğimiz Cüneyt Arkın'ın filmlerindeki Battal Gazi var ya arkadaşlar. Malatyalı olan. Bir rivayete göre Bizanslarla savaşırken bu Afyonkarahisar'la Eskişehir'in arasında vefat ediyor. Kendisi bir Emevi komutanı. Arap yani aslında bizim Cüneyt Arkın filmlerinde Türk gibi geçiyor ama biz hepsini tabii Müslüman olduğu için Türk kabul ediyoruz. Milattan sonra 8. yüzyıl civarı, yani 750'li yıllarda şehit oluyor. Bir öldükten 500 sene sonra da Selçuklu zamanında buraya Selçuklu hükümdarlarından birisi onun adına çok güzel bir külliye yaptırıyor. İçinde medrese, hamam, cami, her türlü kompleks var.
ای گنج نوشدارو بر خستگان گذر کن، مرهم به دست و ما را مجروح می‌گذاری، عمری دگر بباید. Ölüm bizar gelmez, kara topraklar gelmez, zindanlar zor gelmez, oy oy gözlerinin karası.
Cevat Ülger Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde kahvaltı yaptıktan sonra Eskişehir Sazova Parkı'na geldik. İlk önce hayvanat bahçesinin içinde biraz gezdik. Şimdi de Japon bahçesindeyiz. Japon bahçesinde çok çeşitli bitkiler var. Birçoğu endemik bitkiler. Burada bir şekilde bitkiler yetiştirilmiş. Öğrencilerimiz bitkilere pek önem vermediler. Daha çok hayvanları sevdiler. Şu an birçok hayvanların yanında. Biz de onların daha sonra izlemesi için böyle Japon bahçesini Muhsin Hocam'la birlikte geziyoruz.
Şu anda aksayan herhalde programda herhangi bir şey yok değil mi?
Yok, şu an hocam her şey yolunda gidiyor.
Planımız ne bundan sonra?
Yavaş, sakin. Bundan sonra Masal Şatosu'na gideceğiz. Daha sonra da Odun Pazarı evlerine ve Balmumu Müzesi'ne gidip çarşıda serbest zaman verip Porsuk Çayı'nı ziyaret edeceğiz. Sonra da Bursa'ya doğru yol alacağız.
Bursa'da kaçta olmayı planlıyoruz?
Bursa'da 8 ve 9 arasında Bursa'da olmayı planlıyoruz.
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı inşallah.
Şu anda Sazova Japon Park herhalde değil mi hocam burası?
Evet, Hayvanat bahçesindeyiz. Valla çok eğlenceli, doğası güzel, renkli.
Şey nasıl geçti dün? Ya yolculuk zor muydu?
Yolculuk güzeldi, uyuduk, ettik, sık sık molalar verdik. Güzel oldu, arkadaşlarla çok eğlendik. Gülmeli, eğlenceli, çocuklar da bizi zorlamadı, güzeldi yani.
Evet, ekibimiz iyi değil mi?
Ekibimiz iyi, hele Yahya hocamız.
Ben bombayım ya.
Evet. Ama şu benim istediğim şey, huzur, doğa.
Huzur, Pınarköy'de huzur yok mu?
Her yerde var huzur ama buranın huzuru da başka.
Evet,
Güzel.
İnsanda huzursuzluk varsa
gerçekten güzelmiş burası.
Evet.
huzursuzluk işte olan bir şeydir.
Evet, mutluluk insanın neyinde?
Gittiği yere kendini götürür.
İçinde.
Evet arkadaşlar, ben de şu an <laughs> hayvanat bahçesindeyim. Çok güzel bir manzara. Ben en çok kapibaraları görmek istiyorum çünkü çok tatlılar. Ve mirketler de varmış. Onlara çok heyecanlıyım.
Kapibara mı?
Kapibara böyle.
O ne ya?
Hiç bunu görmediniz mi hocam?
Duymadım.
<laughs> Görürsünüz.
Hangisi bu?
Böyle
Neye benziyor?
kahverengi bir şey, kıllı.
Ha.
Çok tatlı. Çok en...
Koala varsa koala olabilir. Çok böyle dünya hiç kendine takmayan, ağır ağır hareket eden
Öyle mi? Kapibara da onun şey versiyonu, biraz daha hareket eden.
tüylüsü.
Evet. Öyle yani, ben çok mutluyum. Eskişehir'deyiz. Hiç Eskişehir gibi hissettirmiyor bu arada. Havası falan çok güzel. Mutluyum.
Yolculuk nasıldı?
Yolculuk çok iyiydi.
Uyuyabildiniz mi?
Ben uyuyabildim. Ben gerçekten çok iyi uyudum. Normalde uyuma problemi yaşayan bir kızım. Çok iyiydi.
İkinci yolculuk olduğu için belki tecrübe olabilir mi İstanbul'dan bu yana?
O da olabilir. <laughs> Bayağı eğlenceliydi.
İyi bakalım.
Biraz uyuduk, kestirdik, dinlendik. Bu kadar.
Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yol çok güzeldi, çok memnunuz. Eskişehir'de çok beğendik. Şu an çok doğal bir ortamda böyle kazlar, lama falan. <laughs> Çok güzel. Değil mi Zeynep?
Evet, hocalarımız da çok eğlenceli <laughs> hocalarımız yani gelen şahane bir ekibiz.
Şimdi bu ikinci gezi ya bizimle. İstanbul'dan kazandığın Nur Hayat tecrübeyle bağlantı kurarsak bu gezide uyuyabildi mi, neler yapacaksın?
Bence bu gezi daha güzel olacak gibi.
Neden?
Çünkü daha az ve daha çok vakit ayırabileceğimiz yer var.
Çünkü ben varım.
İstanbul'da çok yoğun program vardı. Ondan hızlı hızlı gezdik.
O yüzden biraz yorucuydu.
Evet.
En büyük sebebi ben varım.
Evet.
Evet, o zaman bizi heyecanlandıracak bir şey söyleyin hemen. Bilinçaltınızda ne varsa.
Akşam çok hızlı bekliyoruz. Kız eğlencesini.
Ha, bir de o var değil mi?
Evet.
Ay Allah ya. Biz de acaba kadın kıyafeti giyip de mi katılsak?
Evet.
<laughs> Neyse.
Evet.
Belki bir şey yaparız.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Baksana tipe ya.